Kardeşlerim hayırlı sabahlar. Bugün sizinle spontan gelişecek bir olayın içeriğini çekiyoruz. Lan bisikletin tekeri patlamış, haberiniz var mı? Ha, patlamamış yani, gümlemiş. Sebebini de söyleyeyim. Taksinin içinde sıcakta kala kala, uzun süre sıcakta kala kala patlamış işte abi. Gümlemiş, güm yapmış. İç lastik aldık. Kaç lira verdim lan buna? iki nokta otuz dokuz euro. Buna bayıldım, bayıldım öyle bir para. Abi bu lastik patlamış. Bunu değiştireceğiz. İnternetten baktım. kararo nokta com nokta tr'ye girdim. İnternetten gördüm bunun ölçü ebatlarını. Aslında ben bunun yedeğini niye almamıştım yanıma, onu da söyleyeyim. Zırhlı lastik olduğuna güveniyordum. Dediğim gibi bisikletin tekeri patlamadı. Gümledi. Sıcaktan gümledi. Hata, hata bende ki arabayı sıcak bir yere tuttuğum için. Git gölgeye koy abi. Anasını satayım, başımız ağrıdı. Şu arka lastiği sizinle beraber söküp takıyoruz, bir şeyler yapıyoruz abi şimdi.
Sevgili kardeşim, İtalya Bari'de işte gördüğün gibi bu kadar kolay bir bisikletin lastiği değişmesi. Şimdi hatalar ve sonuçlarına katlanma aşamasındayız. Bu kalın uçlu, yani senin taksinin, tırın sibop başlığıyla aynıydı, kalındı. Şimdi bisiklete taktığımız ince başlık. Çok güzel bir özellik var. Decathlon'un o pompasının ince uçlu ve kalın uçlu diye iki farklı aparatı var. Kauçuğu yer değiştirdiğinizde ince uçlu da şarj, et, e, şarj ediyorum. Pompalayabiliyorsunuz. Şimdi arka tekerlek öyle oldu. Onu kalına çevirir miyim, çevirmez miyim? Bunun patlağını bir gün yapar mıyım? Yaparım abi. İnsanoğlu bak, arka teker patladı. Yani gümledi abi, patladı diyemem. Ben bisikletime laf söyletemem abi. Öyle bir dünya yok. Bak şimdi ne bitti biliyor musun? Ön tekerin ön tekerin şeyi bitti. Pili bitti. O kilometre sayaç pili var ya baba. O bitti. Onu da değiştireceğiz. Yani başkanım, yani güzel kardeşim. Buradan çıkan sonuç şu. Bisiklet can ve bisiklet her şey. Aha işte gördüm. Bisikletimin şimdi tekerine yaptırdım mı? Oralar benim, buralar senin. Gezeceğiz. Ha bugün yine denize gidesim var mı? Uça uça hem de. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Bu videoda ne oldu? Bisiklet tekeri tamir etme videom oldu. Selametle. Abi vaktimiz yok. Ben şu terliklerin arkasını giyelim. İtalya Bari'deyiz kardeşim. Şimdi nasip olursa bir market alışverişine gideceğiz. Cüzdanı aldım. Çantamı aldım. Siparişler aklımda zaten. Haydi bismillah. Bir de ne aldım biliyor musun? Aksiyon kameramı da aldım. Şuradan yardıralım. Nereden araban nereden kaçmayalım. Şuradan kaçalım ya. Başkanım, <laughs> üzerimde görmüş olduğun şort ıslak. Şort vallahi de ıslak. Denizden geldim abi. Ulan çok fazla olay var ya başıma gelen. Şuradan gideceğim dur. Kanki vallahi çok fazla olay var ya. Şu abi bir gitsin abi. Abi bir gitsin de. Daha sonra biz sakin sakin çıkalım. Bak bu da bekleyecek. Anam baban ana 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 ana. Hadi be abi.
Vallahi bu duruyor kanka. Biz acilen kaçak şuradan. Biz kaçak, biz kaçak. Böyle tırcıların sağına soluna girilmez ama yapacak bir şey, hemen kaçmam lazım. Markete gidiyoruz kanka şimdi sizinle. Markette böyle çok dehşetül vehşet alışveriş yapamayacağız ama kısa günün kârı. Bugün buradan alacaklarımızla yukarı tırmanacağız. Şu an İtalya Bari neresi? İtalya'nın çizmeye benzetirsek çizmenin topuğundayız. Biz çizmenin ortalarına, yukarılarına doğru, Milano'ya doğru gideceğiz kardeşim. Bak. Bak benim gibi böyle çakallıklar peşine düşmeyin ama ben yapıyorum diye de siz yapmayın, tamam mı? Ben profesyonel davranıyorum şu an burada. En öne geçerek mesela yani. Şuradan da gideyim. Ee, wow. Ya yanıyor abla, geçsin abla. Geç geç geç. Şuradan zıpla. Hop hop hop. Devam ki. Biz şöyle gideceğiz başkanım. Sağdan soldan markete gidiyoruz şimdi. Ya kralım. Ne yapalım abi? Dün denize girmişiz. Böyle bebek gibi sürmüş deniz sefası. Abi yani şimdi de ne yapmanın peşindeyiz? Bugün bugün bir daha denize gittim ben mesela. Abiler gelmedi. Bir daha keyif sürelim dedik. Sürdük. E bisikleti çıkarttım. Şimdi geri katlayacağım, koyacağım. Dedim abim, ben dedim markete bir gideyim mi? Lazım mı bir şey? O da bana dedi ki hadi bir ekmek al. Hani maksadımız ekmek almaya gitmek ama yine oyalanırız. Yine alınacak bir şeyler varsa alırız. Dün valla kendi kendime şuradan ineyim. Dün kendi kendime marketten bir şeyler aldım. Bak şimdi Kadir'im. Bak şimdi bak güzel dostum bak. Her şey nasip kısmet. Allah'ım size de göstersin, yaşatsın. Bunu canı gönülden istiyorum. Mesela nasip kısmet nasibindeyse görürsün, yaşarsın. Bu nasiple alakalı bir örneği hemen şimdi vereceğim. İtalya Bari'de pazartesi günleri, biraz sonra göstereceğim size orayı. İkinci el pazarı kuruluyor. Çok da kelepir ürünler var. Gidebildik mi sabahın erken saatinde? Yok, herkes onda on birde uyandı. Bak birinci golü yedik. Nasibimiz yoktu, gidemedik. Şimdi diğer konu.
Abi İtalya'ya geldik. Deniz. Ben yerini yurdunu bilmem abi dedim. Ben işte gümrük açılsın gideriz. Lan oğlum bugün pazar işte, ne yapacaksın? Hadi gidek. Hadi gidek. İyi abi hadi gidek. Gidek dedik. Deniz bize nasip oldu. Yılın sezonun ilk deniz sefasını İtalya Bari'de yaptım kardeşim. Hani de o oluyor ya. Şey dersin. Olur da sorarlarsa Gökhan tır şoförü dersin. Ya kardeşim ben ne anlatayım sana? O pazar bak burada kurulu. Toplanıyorlar şu an baksana. Malzemeleri topluyorlar. Şuradan karşıya geçelim. Şuradan kaldırma çıkalım. Ay. Ters düz. Allah ne verdiyse gidiyorum yine. Öyle de bir yaman çocuğum ben. Şimdi nasip kısmetin ikinci olayını anlatıyorum. Bak kanka şu hemen sağ tarafında Penny var. Penny'nin yan tarafında da Panda, Panda, ne yazıyor lan? Panda Market. Öyle bir yer var. Bak kanka. O gördüğüm pa- Panda Market, Panda Market'te yani şey alışverişi var. Yani böyle züccaciye, yani bir milyoncu gibi düşün ya. Abi hani nasip kısmet, nasip kısmetten konuştum ya kanka. Bak şimdi bunun bir örneğini daha vereceğim kardeşim sana. La kralım bak. Ben bisikletimi koydum şeye. Ee, de adını sen söyle. Bisikletimi koydum tırın içine. Güya aklımdan geçen ne? Ben tırla bisikleti götüreceğim. Orada sefasını süreceğim, keyfini süreceğim. Bisikletimle gezeceğim. Ben baktım ki bisikletim böyle şeydi abi, tamam mı? Nasıl anlatayım kardeşime ben? Dur la buraya olmuyor. Baktım bisikletim e, anlatayım hem de çalışalım. Baktım bisikletin arka tekeri şey kanka. Sen adını ver. İnmiş, havası inmiş bisikletin. Lan ben de sanıyorum ki bisikletin arka tekeri inik. Bazen iniyor böyle. Sıcakta falan indiği oluyor. Kılcal, kılcal hava kaçırmaları olabiliyor. Dedim ki herhalde öyle inmişlerdendir dedim. Lan kardeşim. Tırın hava kompresörünü aldım. Yani tırda bir tane jack çıkışı var. Hava veriyor sadece. Kendi tekerini şişirsin diye. Öyle de tırın özellikleri var tabi. Abi bir baktım.
Ananı avradını. Benim teker arkadan fısır fısır verdiğim havanın hepsini geri gönderiyor. Lan kocaman patlak olmuş meğersem. Gönderiyorum. Sen çıktı, çıkış alıyorum. Aldım. Git şu, şu Lidl'a gidelim. İnşallah bizi kamerayla çekiyorsun diye kimse bize laf söylemez. Söylerlerse onların totosunu keserim. Abi işte ya kanka. Sonra sana yemin ediyorum. La bir baktım. Şey benim benim abi benim abi şey var ya. Canını yediğim kanka. Benim teker patlak. Lan buraya geldim. Patlak teker nasıl yaparız nasıl ederiz? Bak aklımdakini söyleyeyim. Direkt sana söyleyeyim aklımdakini. Ee, sekiz kilometrelerde Bari Decathlon var. Bari, İtalya Bari Decathlon var. Lan dedim ki oraya gideyim. Oradan yürüyeyim oraya kadar falan dedim. Oradan alırım. Abi şu Panda Market dediğim yerden var ya, bisikletin kendine has lastiğini buldum. İç lastiğini buldum. Kaşla göz arasında değiştirdim. Onun da videosunu koyalım, izlersiniz şimdi. Başkanım market alışverişi olacak. Ekmek alacağız lan işte. Ekmek alacağız da bak şimdi kamera bir yerden, ekmek bir yerden. Ne oluyor? Olmuyor. Ahmet abi dedi ki bana dedi video çek gönder dedi. Önce o zaman kendi alacaklarımı alayım, en son ekmeğe geleceğim. Tamam hadi önce kendi alacaklarımı alayım. Kendi alacaklarım, kendi alacaklarım. Benim alacaklarım bak kardeş. Bu yeşillik konusu çok popüler bir şey. Benim son zamanlarımın favorisi bu yeşillik. Ve e, güncel fiyatlarını da görelim edelim ama bak bu yeşillik iki kişilik yeşillik. Yani çok fazla kanka bu. Ha, ikiye bölebilir misin? İkiye. İkiye böler misin? Ha, bunu bölersin. bir kırk dokuz. Hiç para değil aslında. Hiç para değil. Ha, kendimiz yapamadığımız için. Abi aldım. Bundan aldım. Bundan aldım. dört yetmiş dokuz. Bunun gramajı fazla. dört yüz gram bu. dört yüz gram bundan aldım abi. Havucum var. Bu markete geldiğin zaman da bu tarz şeylere biraz meyil ediyorsun abi. Şu tam bir sporcu yemeği. Bunu özellikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun turşusu falan da varsa tavsiye ediyorum kardeşim benim. Ee, bundan alalım mı lan bir tane? bir, iki, üç, dört tane var. Barbaletto. Hadi bir tane bundan alalım. Soğuk soğuk onu şey yapar, kavurur, kızartır, bir şeyler yapar yeriz. Bak mesela bu, bu, bu ürünün de şey de var, şey de var. Bak iki yüz elli gramı da var. üç yirmi dokuz. Sanırım ben de ona, ona yakın bir fiyata almıştım. Tekrar almanın faydası var mı? Yani e, yok lan, önce önce onu bir yiyeyim abi. Önce onu bir yiyeyim, ondan sonra. Bak bunlar çok efsane. Bak tavada kızart. Üstüne yumurtayı bas abi. Mantarlı yumurta. Allah bir bereket versin. Dolap, bir de Ahmet abinin dolabı açık çalışıyor. Ahmet abinin dolabı da çok efsane çalışıyor üstelik. Hmm.
Olmadı öyle bir şey yapalım ya. Bak görüyor musun? Eleman da git arkadan aldı. Ne var la arkadaki? Arkadakinin tadı mı değişiyor? Bak. beş yüz gram yeşillik. Her şey var içinde. Yani ne diyeceksin? altmış lira para. Şu altmış lira para yapıyor abi. Ne diyelim işte, alalım yani. altmış lirayla biz iki defa yemek yapacağız, yiyeceğiz. İçine dardela ton koyacağız. Kanka ekmeğe dediğim gibi sonra geleceğiz. Acil acil, hızlı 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 hızlı. Benim daha buradan alacağım ne olabilir ki? Lan şu şeye gideceğim işte ya, kefire gideceğim, kefire, kefire. Ya kanka benim ek, şeyle etle metle işim yok. Benim çoğu malzemem arabamda duruyor abi. Ben o konuda şanslıyım. Ha, belki alırsam ne alayım? Tavuk göğsü alayım. Bak kankam. Bak tavuk deyince buradayım baba.
Preparati esperienze entusiasmanti e scopri tutte le novità. Ti lasceranno senza
Ama hangi tavuğu almak lazım?
Festeggia cinquanta anni di emozioni. Con Plus. Apri l'app, vai nella sezione Vantaggi dei partner e ottieni lo sconto esclusivo del trenta per cento sul biglietto combinato Gardaland Park e Gardaland Sea Life Aquarium.
Var işte. Açılmış tavuk göğsü. Şu kaç lira?
Fedeltà cento per cento digitale, semplice, sicura e
Bu da bu da daha çok olan. Bu da bir kilo. bir kilo tavuk göğsü baba. sekiz, sekiz nokta on üç euro. Alıyoruz. Ne yapacağız? Tavuk göğsünü şişirip pişirip yiyeceğiz. Abi buradan e, daha fazla bir olayım yok. Tavuk aldık mı aldık. Tamam, devam kanka. Devam. Kefir abi, kefir. Bak bak. Bu kefir konusuna giriyorum abi. Çünkü çok güzel bağırsak çalıştırıyor abi. Çok güzel sana antiprobiyotik sağlıyor abi. Neredeydi lan? Dün ben buradan içiyordum o kefiri. Ha bak. Bak geçen keşfettim. Geçen keşfettim dedim yani buraya geldiğimde gördüm, hoşuma gitti. Bak abi. Bak abi. yüzde otuz beş otuz beş bak. Protein bak. Bunun içinde otuz beş gram protein var. Ne sütlü mütlü bir şey. Al abi. Al abi. iki iki üç dört yapalım mı? üç üç dört üç dört üç dört yapalım mı? Elimizdeki malzemeleri de düşünüyorum çünkü. Dur, üç dört yapmayalım. iki tane yetsin. Dur abi, dur dur dur. Çok kendimizi daldan dala vurmayalım. Ha, sıra geldi kefire. Ne bitirmiyorum lan ben kefiri. Aa bak kefir. Abi kefir.
Bak. dört yüz seksen gram diyor kanka. İçinden de dört yüz altmış dört milim. Yani dört yüz elli milim. doksan dokuz sent. Ne yapalım abi? İçilebilir, alınabilir. Başka kefir var mı? Arabada kutu var. Kutu kefiri var. Onlarınki de şişe kefir. Abi bir yerde iyi aslında bak. Ciddi söylüyorum bak. Bir yerde kefir çok iyi. Ya senin sporculuğun, miporculuğun artık kök sökmüyor kardeş. Niye? Ya spor yapamıyoruz ki abi. Şimdi kim kimse kimse kimseye kandırmasın abi. Ben spor yapamıyorum adam gibi. Haliyle bu şey önemli. Kefirler, mefirler önemli. Dün biz burayı talan ettik abilerle. <laughs> Vallahi çok fazla ürün, alet edevat var. Bak şimdi kardeş, kardeş, kardeş. iki çarpı bir kilo diyor. Yani bu da şeyde. Vallahi şundan aldım işte abi, bundan aldım. Daha ne alayım işte. Aldım, ne yapayım, yalandan tutuyorum elimde. Bir gün bir yerde lazım olur diye. Bak kanka bisiklet koltuğu. Efsane bisiklet koltuğu kardeşim. Efsane hem de. Benim bisiklet de on numara olur. Kaç lira? sekiz euroya. sekiz euroya. Motosiklet kaskı falan var. Tapır var. Gravity. Şu an bunlarla ihtiyacım yok. Ekmeğe gidiyoruz. Ekmek abi, ekmek. Şu ekmeği aradan çıkartalım da. Sonra kayıt bitsin çünkü çok fazla veri var şimdi. O verilerin işlenmesi var. Kanka market genel anlamıyla benim alışverişim bu kadar. Çikolataymış, bisküviymiş. Abi bunların hepsinden uzak kaçan biriyim. Vallahi size de tavsiyem çikolataymış, bisküviymiş, bu tarz şeyleri çok fazla mail etmeyin. En son yine bir yeşillik ya da meyve sebze reyonuna tekrar bir bakarız abi. Neymiş ne değilmiş göreceğiz. Bak. Başkanım, ee, şu ekmekleri alayım, görüşürüz.